Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin gün içinde sert yukarı yönlü hareketliliği devam edecektir. Akşam vakti bir geri çekilme bekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, buna istinaden, yani biliyorsunuz ki bu gibi düşüşlerde yüksek alımlar alır ve çoğu altcoin'ler yükselmez. O yüzden de diyoruz ki arkadaşlar, gün içerisinde hızlı al sat yapıp günü de kapatabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, dün Amerika verileri açıkladı. Veriler iyi geldi. E, yükseliş devam edecektir. Hatta hafta sonunda sert yükselişler bekliyoruz. Onu da söylüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, gün içerisinde hızlı alsatlar yapıp da günü de kapatabilirsiniz. E, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Aldığınız coinleri de sosyal medya üzerinden takip edin. Yorumlarınızı yazın, tepkilerinizi belirtin. Dediğim gibi arkadaşlar, bu gibi yükselişlerde çoğu coinler, yani çoğu altcoin'ler direncini ana coin'den alır. Çok fazla yükselmez, geri çekilir. Bu da bir yatırımcıyı baskılar, iki de korku baskısı yapar. Yani spottayken, zarardayken sattırmak ister. O yüzden de dediğim gibi bu gibi durumlarda biraz daha sabırlı ve olumlu hareketlerle günü de kapatabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Spotta olan, zararda olan coinleri satmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, gün içerisinde sert grafik hareketliliği göreceğiz. Hem altcoin'lerden hem ana coin'lerden. Ama akşam bir geri çekilme olabilir. Akşam TikTok'ta saat yedide canlı yayınlarımızda detayları açıklıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.